Bir dakika ya. Zeynep mi o? Dur şurada dur dur. Dur. Ne oluyor ya? Zeynep ne yapıyorsun Zeynep? Ya böyle sokakta böyle koşulur mu? Bak kalp krizi geçireceksin. Bir şey olacak, gel şuraya. Gel. Şu haline bak ya. Böyle olmaz ki. Gel şuraya. Gel.
Ah. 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 Ay su buz gibi.
Biliyorum biliyorum ama sana iyi gelecek. İyi gelecek.
Ah.
Ya bak her şey düzelecek. Hadi gel. Hadi gel seni evine götüreyim.
Yok yok şu sokağa da bakayım sonra git.
Hayır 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 olmaz. Olmaz, hiçbir yere bakamazsın. Böyle olmaz Zeynep. Sen bana ne söz vermiştin? Ya sürekli karakolluk oluyorsun, yapma böyle.
Sen de bana söz vermiştin. Kızımı bulacağım demiştin. Bir ay oldu bulamadın.
Zeynep bak elimde ipuçları var. Bulacağım kızını. Sadece seni gereksiz yere umutlandırmak istemiyorum. Ama bulacağım onu. Bana güven.
Senden başka kızımın yaşadığına inanan kimse kalmadı zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.